Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte evdeki malzemelerle nasıl oyun kurarızla ilgili bir oyun hazırladık. Ve bu oyunumuzda e, yeğenlerimle birlikte el sallayın oynayacağız. Şimdi ilk yeğenim Mihrimah, başlayabilirsin.
Hala alttan bakıyorlar.
Göremezler ki. Evet, Mihrimah bir doğrum var.
Sedef.
Sedef bir doğrum var.
Ben o bir, do bir doğruyu biliyorum. Ben, ben de.
Miray sıfır doğru.
Ya.
Furkan sıfır doğru.
Kalk, beni yemek istemiş. Ben bir kere yapsam.
Eylül iki doğru. Mihrimah sıfır doğru.
Babasının yerine.
Ve Sedef kazandı.
Yes. Bak bakayım.
Alkışlıyoruz.
Hala. Hala şimdi ben yapayım.